Bayanlar ve baylar, siz değerli dostlar, hepiniz Çok Oyun ekranlarına hoş geldiniz. Dostlarım, bugün sizlerle beraber Tomb Raider'ın onuncu bölümünü çekeceğiz. Ee, bir önceki bölümde arkadaşlarım Tomb, Ra- Tomb Raider, yani Lara Croft daha doğrusu, e, esir düşen arkadaşlarını kurtarmıştı. Sam'i de kurtardık arkadaşlarım. Fakat ayrı düşmüştük arkadaşlarım. Tavan çökmüştü dostlarım. Ee, Sam oradan dışarı çıktı. Biz de içeride kalmıştık arkadaşlarım. Biz de sonra dışarı çıktık. Fakat e, karşımıza bir tane adam geldi arkadaşlarım. Karşımızda elinde makineli tüfek falan. Orada kalmıştık dostlarım. Şimdi oradan devam edeceğiz. Evet efendim, fazla lafı uzatmayayım. Hemen oyunumuza geçelim. Ee, bakalım görelim neler yaşayacağız. Başımıza daha neler gelecek. Bu da mı gelecek diyebilecek miyiz? Bakalım, izleyelim, görelim dostlarım. Dostlarım, oyunuma geçmeden önce kanalımıza abone olun dostlar. Olun. Bize destek vermiş olsun sevgili dostlar. Haydi oyunumuza başlayalım.
Waiting for you, girl.
Evet dostlar, bizi bekliyormuş.
Hey! Wait.
Oy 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 oy. Arkadaşlar biz burada
Come out of there.
biz burada ne yapacaktık arkadaşlarım bilemedim. Şimdi şöyle şöyle gitsek. Aha aha şimdi benim mumyaladım seni. Evet, şimdi şuradan şöyle tırmanıyorum arkadaşlarım yukarıya doğru. Adam duvarı yıkıyor ya.
Come out of there. Don't come any closer.
Al. Seni ah ah ah. Oy. Oy oy oy. Hey, hey, hey. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
No hiding now.
Artık saklanma yok yok dost.
I'm gonna fucking kill you, child.
Aha. Eyvah eyvah. Al seni geri zekalı. Al. Al. Seni mal. Oo, güzel güzel kombinasyon. Evet, şimdi mumyalama zamanı bende. Bomba atar. Yeni bir donanım elde edildi. Aa, şimdi ortaya basacağım ben, bomba mı atacak? Vay be. Al sana geri zekalı. Şimdi burada sizi lanet olası. Sizin için geliyorum, al. Sizin için geliyorum lan. Sizin için geliyorum. Al. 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 Oğlum artık var ya. Artık burada kanun benim, tamam mı? Hop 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 hop. He, tamam, bombamı aldım ben. Ama mermi yok.
Yanarsın. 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 Lan oğlum.
I'm not going out there.
Yanarsın salak. Evet, devam ediyoruz dostlarım. Aa, ölmemiş o ya. Lan ölmemiş o ya. İş, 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 iş. O nasıl bağırma şekli ya öyle. Hemen şunu da toplayalım arkadaşlarım. Evet, devam ediyoruz. Bayağı bir şey topladık arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Geliş. Aa, iki tane yetenek var arkadaşlar. İki tane yetenek puanımız var. Şimdi burada aldatarak öldürme diyor. At, atlatarak öldürme. Hafif zırhlı düşmanlarda ustaca kaçınmayı. Evet, güzel. Neymiş? Miğfersiz düşmanları shift ile atlama hareketi yapıp dış halka içeriye gelince F butonuna basarak öldürün. Ha. Tamam. Bunu iki, bunu iki tane mi gelişiyor? Yok. Tamam, bunu öğrendik. Bir tane daha bizim şeyimiz var. Bunları ne yapalım arkadaşlarım? Avcı izci geliştirme. Saklı nesneler, haritacılık. Şu neymiş? Kemik koleksiyoncusu. Bu neymiş? Saklı nesneler. Çevrenizdeki izci ödülleri bulman için güçlü sezgiler sağlar diyor. Tamam, bunu da açalım. Tamam, iki tane. Şimdi şuradan da silah geliştirmemizi yapalım arkadaşlarım. Bakalım silahımızda geliştirecek bir şeyler var mı? Toplu saçma atışı. Neymiş bu? Şu mu? Saçma tanenin yayılarak daha fazla alanı etkin. Ha, tamam. Geliştirelim abi. Ben bunu severim. Şunu. Bunda bir geliştirecek bir şeyimiz var mı? Aa, bunda geliştirebiliyoruz. Güzel. Ateş esnasında oluşan geri tepmeyi azaltır. Bu neymiş? Birleştirilmiş içeride tekrar doldurma süresini kısaltır. Ateş etme hızını artırır. Şu da güzelmiş, şu da güzelmiş arkadaşlar aslında ama şu sanki daha iyi gibi. Evet, başka da geliştirmemiz yok. Tamam, şimdi devam edelim dostlar. Evet, devam ediyoruz. Hadi tırman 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 tırman. Şunun üstündekileri de alalım. Aa, pompalı tüfeği de geliştirme, geliştirme geldi pompalı tüfeği arkadaşlar. Haydi Lara, devam et Lara.
Aa, şurada bir şey var. Bomba varmış arkadaşlarım. Bu, bu tüfeğin şarjörü az bunun ya. Ne yapacağım ben şimdi? Direkt şunda şey yapabiliyor muyum? Ha, bomba atarla direkt yapıştıracağım ya. <laughs> Kendimiz de geri uçtuk lan, Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaş böyle bir şey yok ya.
Stay away from me!
Aha Sam.
Come with us. We won't hurt you.
Stay back!
Bize gel, sana zarar vermeyeceğiz.
Run!
Koş Sam, koş koş koş. Koş Sam. Geliyorum kızım. Ya. <laughs> Ulan ya. Şuradan toplayalım arkadaşlar şunları. Evet. Geber. Geber. Başka isteyen var mı? Al. Al. Buradan bağırttırırlar öyle işte. Kaç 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 kaç. Geber. Nerede o, nerede nerede nerede? Geber. Burada bir yerde birisi var arkadaşlarım. Ha, burada burada bak. Al. Aptal adam. Eyvah, mermimiz de bitti arkadaşlar. Nerede bakayım, gel. Asıl olan gelsin. Geber. Bundan sonra var ya, acıma yok ya. Sıfır acıma. Lan. Acıma yok. Acıma yok bundan sonra. Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Ya sen? Ya sen? Ya sen? Ya sen? Beynin öyle delik deşik ederim valla.
You die.
Ya dur daha dur daha neler yapacağım size? Daha size nereye yapacağım? Gel buraya gel.
Keep wasting your ass.
Hop. Aa! Geber.
Nerede o? Nerede? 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 Geber. Başka isteyen var mı? Al. Al. Başka lazım mı? Şöyle devam ediyorum dostlarım. Şuradan bir çıktım. Al. Başka isteyen var mı? Al. Geber. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Aç köpek seni. Evet, şuraya geldim arkadaşlar. Şurada malzemeler var. Bunları da toplayayım. Başka var mı? Evet, şurada şunları. Evet, devam ediyoruz dostlarım.
She's down there. See if you can get a shot.
Oy! Hayır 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 hayır. Oy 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 koş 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 koş. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Kardeşim şöyle sakla sakla gideceğim. Lan koş lan oy. Arkadaşlar fena ateş altındayız. Of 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 of. Koş lan koş koş. Koş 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 koş. Eyvah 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 eyvah. Şöyle bir yattım arkadaşlarım. Adam burada kimse ne var? Geberesçeler. Şuna kendim attım arkadaşlarım. Herhalde ben az önce attım bombayı onu vurdum galiba. Aman aman vuramamışım.
Too close!
Vuramamışım arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Al. Havaya uçarsın öyle işte geri zekalı seni.
You're not stopping me!
Beni durduramayacaksınız lanet olasıcalar sizi.
Lara!
Aa sen.
Climb over! Come on! Head for Roth. I'll follow.
Roth git hemen arkanda olacağım.
And Sam, don't get on the helicopter. Just trust me.
Ve helikoptere ulaş. Bana güven, lütfen bana güven.
Please trust me.
Bu lanetleri gebertmeden buradan gitmeyeceğim, tamam mı?
Go!
Alınacak bir hesabım var. Esir kampından kaç. Ben ne kaçacağım ya, onlar kaçsınlar ya. Ben ne kaçacağım kardeşim? Evet, şunları alayım arkadaşlar ben. Bunlar lazım olacak bana.
Aa, şurada şey var. Orayı zıplayabileceğim mi? Orayı zıplayamam ki. Şuradan herhalde tırmanacağım arkadaşlarım şuraya. Evet, şöyle tırmandım. Evet, buradan da tırmandım. Evet, şöyle yukarıya. Heh, şu, şunları da alayım ben. Evet, şöyle karşıya bir geçelim. Evet, karşıya geçtik. Şuradan yukarıya tırmanacağım arkadaşlarım. Şöyle tırmandım. Bu lanet olasıcalar günlerini göstermem lazım benim. Eyvah! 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 Eyvah eyvah eyvah. Çık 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 çık. Hoppa. Evet, güzel. Evet, güzel. Ha, ben geliyorum şimdi. Gel, az kaldı. Az, sen, az kaldı. Sen biraz daha orada oyalan. Ben şimdi seni mumyalayacağım. Az kaldı.
Oh no. I've got to stop them from getting on that helicopter.
Oh, hayır, helikoptere binmenin engelim. Yardır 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 yardır. Arkamda birileri var.
Destroy the bridge!
Köprüleri yok edin.
But we'll kill our own people.
Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Any other non-believer?
Başka inançsız var mı? Koş Lara, koş Lara, koş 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 kızım. Koş kızım. Oo. Lan git. Lan git. Lan git. Git. Ah. Koş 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 kızım, koş kızım, koş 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 koş. Hop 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 hop. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. <laughs> Arkadaşlar düştük. Daha fazla dayanamadım arkadaşlar. Evet, koş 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 koş. Evet, sakin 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 sakin. Sakin. Hop. Hop. Eyvah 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 eyvah. Helikopter burada.
We're taking fire. Everybody
Ateş ediyoruz. Herkes daha yüksek bir yere çıksın.
The storm!
Bekle, çok tehlikeli.
It's too dangerous! Roth!
Oğlum çok tehlikeli lan. Devam et, devam et, devam et, devam et. Haydi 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 haydi. Ne tarafa? Allah, bunlar patlayacak şimdi. Kaç kızım, kaç kızım, kaç kaç. Lan kaç. Ay salak çocuk ya. Kaçsana kızım. Ne bekliyorsun? Hoppa. Koş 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 hop. Hoppa. Devam et, devam et. Durma durma durma. Yangın geliyor, yangın geliyor. Durma durma. Hı. Ah, güzel. Evet, şimdi yukarıya tırmanıyoruz arkadaşlarım. Anam kafamıza bir şeyler düşüyor. Anam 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 anam. Aa, beton yıkıldı. Eyvah eyvah eyvah. Koş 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 koş. Hoppa hop. Tırman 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 hop. Tırman yukarı tırman.
Ey, tırman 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 tırman. Haydi çabuk, koptu koptu. Ee, hadi hadi. Güzel güzel. Of. Tırman yukarıya, tırman tırman. Tırman. Tırman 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 tırman. Hoppa. Hoppa. Eyvah. Tuttum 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 tuttum. Tuttum. Yukarı. Evet tuttum. Tırman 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 tırman. Zıpla. Evet güzel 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 güzel. Haydi haydi, çok az kaldı. Haydi kızım, çok az kaldı.
Roth!
Roth geri zekalı, neredesin?
Roth! Where are you?
Aha.
I'm here, girl.
Adam.
Come on, jump! You can do it!
Atla. Oh, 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 oh. Ah! Tuttu beni.
Lara, grab my hand!
Elimi tut. İşte oldu.
Roth! We have to land! We have to land or the storms are going to crash us!
Yere inmeliyiz yoksa fırtına bizi parçalayacak.
We can't leave!
Ayrılamayız. Eyvah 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 eyvah. Hala gidiyoruz.
We can't leave them behind.
Hala gidiyoruz.
We have to land!
No way! Not in this weather!
Abi.
We can't leave them behind!
I barely made it here in one piece!
Buraya zar zor tek parça haline geldi. Aha.
Do it!
She'll pull apart!
Now!
Fuck! You're crazy!
<laughs> Lanet olsun, sen delisin.
Uh,
Ah, eh.
Here it comes!
Geliyor. Eyvah. Ah.
hang on, Lara!
Geri zekalı ya. Ya abi. Abi ya. Çıldıracağım şimdi ya. Ya kız diyor sana arkadaş. Kız diyor sana ya. Kız diyor sana. Lanet olası kız diyor sana. Hiç akıl yok sende. İn diyor, parçalayacak bizi diyor. Püh! Allah seni kahretmesin. Ya yok abi, yok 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 yok. Bunlar dinlemezler abi.
Lara!
Roth.
Lara!
Lara iyi misin? Eyvah. Roth'un bacağı gitti. Zaten sıkıntılıydı, iyice gitti. Lara. Lara iyi misin? No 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 hayır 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 hayır.
Lara uyan uyan.
Come on!
Aha geldi. Geldi.
Come on!
İşte bu. Hadi hadi hadi. Uçak patlayacak. Of. Of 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 of.
It's them.
Onlar. Eyvah, buraya da mı gelmişler? Aha, mermi bitti. As! Hayır, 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 hayır. Hayır. Roth. Eyvah. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah. Roth gitti. Abi ya.
I can't do this without you.
Abi ya.
I'm sorry. You can do this.
Abi ya.
You're a Croft.
Sen bir Croft'sun. Ana. Adam motora kaldı ya lan orada. Vay şerefsizin çocuğu. Vay şerefsizin çocuğu vay.
No. No.
Are you okay, Lara?
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
That's not fair, Reyes.
You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth.
Tüh.
I don't know what we're gonna do without him.
Roth gitti ya.
Let's just find someplace safe and make preparations.
Haydi güvenli bir yer bulup hazırlanalım. Roth da gitti arkadaşlar.
He died as a warrior. We'll send him on as one.
Roth da gitti. Eyvah. Tüh. Tüh. Vay be. Vay be.
That old P T boat on the beach. I should be able to fix it up.
Onu tamir edebilirim.
It's worth a shot.
Hmm.
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Bu adadan hiçbir yere gitmiyoruz.
Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan, you know?
Tekrar birlikte hareket etmeli. Bir plan bulmalıyız.
You just don't get it.
Bilirsiniz.
Any of you. Something won't let us leave.
Bir şey gitmemize izin vermeyecek.
Something?
Bir şey mi?
Lara, you need sleep.
Lara uyuman gerekiyor diyor. Geri.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
Ha, git git.
You know this island isn't right, Jonah.
Git.
I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place.
Tek bildiğim mantık bu adada işe yaramıyor.
I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength.
İçgüdülerin zayıflık olduğunu düşünüyor.
Trust them.
Ama onlar seni güçlü yapar.
We need you, Lara.
The big man's right.
Koca adam doğru söylüyor.
I can't leave him yet. I need time.
Evet dostlarım, burada bırakalım. Ee, enteresan bölüm oldu gerçekten. Ee, Roth'u kaybettik maalesef dostlar. Ee, sizde de oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar ama muhtemelen oluyordur. Ee, böyle sevdiğiniz bir oyun oyun oynarken sanki o karakter oyunun içinde karakterlerle karakterleri tanıyormuş hissi oluyor mu size bilmiyorum arkadaşlar. Ben de oluyor mesela. Şimdi e, Roth'u kaybettik mesela, gerçekten üzüldüm sevgili dostlar. Bir acayip tuhaf bir his oluştu içimde. Bilmiyorum sizlerde oluyor mu? Ee, siz de belirtebilirsiniz arkadaşlar oluyorsa yorumlarda hangi oyunda hangi karakterin ölmesi ya da hani ne bileyim oyundan ayrılması ya da hikayeden ayrılması sizi üzdüyse yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlarım. Ee, biz de oralardan bakalım bakalım sizler ne, neler yaşamışsınız. Biz de öğrenmiş oluruz sevgili dostlar. Neyse dostlarım, fazla uzatmayayım. on üç bölümün sonuna geldik. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.